Herkese tekrardan merhabalar, selamlar. Boğa burçları Temmuz aylık kahve bakımlarıma sizlerle beraber devam ediyorum. Güzel, hayırlı uğurlu bir ay olmasına niyet ediyorum en başta. Bakalım sizleri neler neler bekliyor. Güzellikler olsun diyelim. Şimdi şunu şöyle bir kenara alalım. Şöyle bir fincanınızı göstereyim. Şöyle bir bakın fincanınıza. Et mi yazıyor orada, bir şey yazıyor. Şimdi şurada bir E harfiniz var. Nasıl şöyle ters yaparsam da resmen bir F harfi değil mi? Her türlü orayı değerlendirelim. Bu arada bir Y harfi, şurada da bir I harfi değil mi? Böyle bir görüntü. Şöyle baktığımda bir P var. Şimdi birden fazla burada harf var. Ben size arkadaşlar gösterdim zaten. Şu dipten başlayalım, sonra hemen oraya geçelim. Çünkü orası önemli. Harf harf vermiş. Şimdi ben şöyle bir baktığımda dip kısma, yani hem ruhunuza hem hane içerisine ya da nerede çok fazla vakit geçiriyorsanız, işte, evde, okulda nerede çok zaman geçiriyorsanız, niyetleriniz ne yöndeyse hepsi için konuşuyorum. Çok şükür ki arkadaşlar niyetleriniz, evinizin içi, ruhunuz, kalbiniz hepsinde bir aydınlık var. Görülmek isteyen şeyler görünecek. Neden? Çünkü karanlık kısım bakın çekiliyor, gidiyor artık. Yani hanenizden, yuvanızdan çıkmış. Artık bir şeyler sizin probleminiz değil. Artık bir şeyler sizin umurunuzda değil. Neden? Çünkü sizin işiniz çözülmüş. Ya iş artık ben sınavlarla ilgilenmiyorum. Niye? Çünkü atandım. Niye? Çünkü şöyle işimi hallettim. Ya bundan sonra gidip de oralarda uğraşacak işim yok. Çünkü ben işimi hallettim yani. Bitti benim için artık o mahkeme işleri, yok ona ara yok buna et, bitti. Çünkü ben işimi çözdüm diyeceğiniz bir dönem. İşimi çözdüğümü nereden anlıyorsun derseniz bakın. Buradaki gördüğünüz görüntünün bir karşılığı var. Yani sizin sıkıntı yaptığınız olay neyse bununla ilgili bir aydınlanma, yani bir çözüm durumu, bunun karşılığında da mahkemenin sonucu neyse sonuçlar temiz gelmiş ve bunun karşılığında alacağınız para burasıdır. Derdiniz evlilik miydi? Evlilik konusunda zaten sanki bir gelinlik var burada, bakar mısınız? Birisi sanki böyle bir gelinlik giymiş gibi duruyor. Onu da ayrıca söyleyelim şimdi. Bakın bununla ilgili aileler anlaşmıştır. Siz barışmışsınızdır, öyle söyleyeyim. Ya da sağlık sonuçları temiz çıkmıştır. Bunun karşılığında sağlıklısınızdır. Bunun karşılığında evlilik yoluna girmişsinizdir. Barışmışsınızdır. Tekrar ilişkiniz devam ediyordur. Yani bunun bir sonucu var. Hani bu kadar sıkıntı çektim, boşuna mıydı şeklinde bir sorunuz varsa gayet temiz görünüyor. Şimdi yani dip kısım da maşallah, yani içinden bir türlü çıkamadık. Şimdi bakın burada dediğim gibi bakın baş kısmı görünüyor. Çok böyle tertemiz, böyle uçları böyle arkaya doğru uzun olan güzel böyle bir balık modeli diyelim. Bir Gelinlik var. Gelinlik her zaman arkadaşlar hayırlıdır. Hiçbir şekilde kötü bir yanı yoktur. Çünkü sizin kısmetiniz burada demektir. Sadece hani evlilik manasında değil, iş, güç, yatırımlarınız, kariyeriniz, sağlığınız, barışmalarınız, belki birisinden kurtulmaya çalışıyorsunuz, belki bir aşk gündeminiz var. Yani genel olarak tüm konularda çok hevesli olduğunuzu, bu hevesinizle ilgili olarak sizin bir yola girdiğinizi ve herkesin de bunu öğrendiğini anlatır. Ve sizin çözümünüz hem evin içerisinde hem sizde hem de bir o kadar da dışarıda. Yani bir şeyi başarmak için bu niyetinizle ilgili önce kendinize bakacaksınız, sonra aile bireylerine, ondan sonra dışarıya doğru bir bakış atmanız gerekiyor. Buradaki aile figürü izin alma şeklinde ya da onlar ne istiyor acaba şeklinde olabilir ama asıl iş arkadaşlar burada sizde. Çocuklarınızın gündemi bile olsa inanın çocuklarınız size sormadan pek fazla bir şey yapmayacak. Onu söyleyeyim. Ondan sonra dışarıya bakılıyor diyelim. Ama genel olarak baktığımda hem dışarısı hem içerisi çok çok temiz görünüyor. Yani hiç canınızı sıkacağınız bir şey ben görmedim. Gelelim buraya. Burası bayağı arkadaşlar yoğun trafik yani. Şöyle baktıkça yeni şeyler görüyorum. Bakın burada bir C harfi var. Bir el gibi olmuş. Duyduğunuz bir olay olabilir. Ve şöyle diyeceksiniz. Aa bak onların işte oğlu kızı ya da şu kişi şöyle bir şey yapmış. Onlar başvurmuş, hadi biz de başvuralım. Onlar böyle böyle bir yere gitmişler. Şimdi zaten yaz mevsimi, işte şuraya denize gitmişler. Şöyle şöyle gitmişler. Şu kadara yapmışlar, halletmişler. Biz de öyle yapalım, biz de oraya gidelim gibi. Birilerinden duyduğunuz hem maddi kazanç işleri olabilir, yatırımlar olabilir. Veyahut da dediğim gibi böyle gezme mezme öyle bir işiniz varsa ya da daha uygun fiyatlı kendinize göre bir şeyler duyarsınız insanlardan. Siz de bunları yaparsınız, uygularsınız, yer içersiniz. Böyle bir durumunuz görünüyor. Onun haricinde dediğim gibi Y, I ve işte F ve E harfleri vardı. Bu harfler arkadaşlar sizin adınızda, soyadınızda ya da hanedeki kişilerin adında, soyadında var ise ki partnerim var olur mu? Evet, onlarda da olabilir. Sonuçta sizin burcunuza çıktığı için arkadaşlar sizi öyle ya da böyle ucundan kıyısından ilgilendiriyor. Bu harfler kimde varsa siz ve bu kişi arasında çok özel bir bağ, çok özel bir konuşma gerçekleşebilir. Ya annemde var, yani anneye gelen para sizi de etkiler. Hani olumlu anlamda kesinlikle söylüyorum. Böyle bir güzellik var. Birbirinizi, çünkü harfler farkındaysanız renk olarak bile çok iç içe geçmiş görünüyor. Bu az önce saydığım harflerde kimler varsa bakın zaten burada da görünüyor. Bakın karşılıklı olarak bir araya gelmişsiniz. Özellikle iki konu ya da işte 20 bin, 200 bin, 2 trilyon olabilir. Yani normal eski parayı söylüyorum. Hadi 2 milyon diyeyim. Böyle ikili işte 220 bin gibi Bir şekilde içerisinde iki rakamını barındıran ikili tarihler değil mi? Temmuz ayındaki ikili tarihler sizleri yine çok çok büyük şekilde etkileyebilir. Bu karşılıklı sohbet edilen konuşmalarla ilgili olarak. Bu kısma geldiğim zaman arkadaşlar büyük bir huzur var. Ne konuda huzur var derseniz vallahi arkadaşlar başınızı çok ağrıtmış olan bir insan ya da başınızı çok böyle taşlara vurmanıza neden olmuş bir insan var. Muhtemelen güneş yükselen ay burcu koç olabilir. Veyahut da bir oğlak olabilir. Yani çok sıkılmışsınız. Balık burcu da görünüyor bir tık. Yani bu burçlardaki bir kişiden dolayı çok baş ağrıları, çok sıkıntılar yaşamış görünüyorsunuz. Artık bu kişiyle ilgili dediğim gibi huzur durumunun söz konusu. Aranızdaki sıkıntıları tabii çözmeniz dileğiyle diyorum. Çünkü hani böyle hayatınızdan onu çıkarıp da rahatladığınızı değil, işte küslükler varsa barışma şeklinde bir huzur durumu. Yanlış anlaşılan şeyleri size kanıtlayıp bir rahatlatma durumu olabilir. Arkadaşlar ben yani tabii ki Rabbim gaybı bilir ama tarih olarak burada ayın 23'ü biraz net görünüyor. 21-23'ü çok çok net görünüyor diyeyim ben sizlere. Yani bayağı belli. Bu tarihlerde biraz daha gündeminiz var ve yüksek bir şekilde göründüğü için de manevi olarak çok çok rahatlayacağınız bir olay. Şimdi buraya geliyorum. Bakın bir kağıt var. İkiye ayrılmış. Genelde bu ikiye ayrılmalar ne zaman görünür biliyor musunuz? İşte bir tarla vardır, yarısı senin, yarısı benim. Bir iş verilir, bir görev vardır. Siz dersiniz ki ya ben bunu biliyorum, ben kendim yaparım, ben başkasıyla bir iş yapmak istemiyorum. Ben kendim yapacağım işi. Demenize rağmen anne, baba, işte kardeşini de yanına al, ben de geleceğim gibi bir şey olabilir. Birileri sizi aynı projeye koyabilir. Bir miras vardır, 2'ye, 3'e, 4'e bölünebilir. Birazcık bu tarz bir olay var. Normalde sizin tek başınıza almanız gereken bir maaşa başka insanlar ortak olabilir. Kendi hayatınız, kendi fikrinizi kendiniz hani vereceksiniz. Birileri yapma, etme, gitme, gelme, bilmem ne böyle bir ortak olma durumları var. Yani hiç de sevmezsiniz birileri sizin yani vereceğiniz kararlara gelsin. Şöyle yap, böyle yap, şöyle yap, böyle yap. Söylesin sanki siz bilmiyormuşsunuz gibi ama bu bir tık görünüyor. Ama kötü değil. Yani aile bireyleri vesaire birazcık tabii ki bir şeylerde ister istemez söz sahibi oluyor. Arkadaşlar karşılıklı olarak birisiyle sanki böyle bir güç alışverişi var ama bu güç alışverişi biraz daha bilgilerle ilgili. İşte okuduğunuz meslekler, yaptığınız işler, mal mülk kapışması gibi bir şey var. İşte beni eşim daha çok seviyor, ben eşimin her şeyini bilirim. İşte ben daha zekiyim, ben daha çok yer gördüm. Sen 2 tane yer gezmişsin, ben 10 tane yer gezdim. Sen oraya yeni mi gidiyorsun? Aa, ben çok önceden zaten gittim oraları, gezdim, gördüm her yeri. Yani o artık oranın da havası kaçtı diyebilir. Yani birazcık böyle ya da siz bu lafı söyleyebilirsiniz. Birazcık işte gezilen, görülen yerler, çocukların eğitim durumları, nereye gitti, ne yaptı, ne etti, evine neler aldı. Aa, sen bunu daha yeni mi alıyorsun? Ama ben geçen ay aldım bunu evime gibi.
Böyle bir şeylerde yarış yapmak vardır ya, bir şey yarışı. Sizinle birileri böyle sen yok alttasın, yok ben üstteyim bilmem ne. Böyle bir yarışa girmeye çalışan birileri görünüyor. Onu da söyleyeyim. Daha önceden gitmek isteyip de gidemediğiniz bir yol olmuş. Evet, önünüz kapanmış. Bayağı içerisinde E harfi görünüyor. Gidememiş olabilirsiniz. Önünüz zaten kesilmiş, yani belli, gidemeyecek olduğunuz zaten belli burada. Ama şöyle söyleyeyim. Adında arkadaşlar K, M ve R harflerinden biri olan biri var. Y harfi de var. Yeni görüyorum. Bu harflerdeki birisi, E harfi biraz bollu bu arada. Olmak zorunda değil ama iki kere görünmüş çünkü. Bu harflerde birisi sizin bu yapmak isteyip de yapamadığınız, gitmek isteyip de gidemediğiniz yol ya da süreçle alakalı olarak ya onunla evlenemedin ama gel benimle evlen, benimle mutlu olursun, gel benimle ilerle diyebilir. Sen oraya zamanında gidememişsin, olabilir. Gel biz beraber gidelim. Olayları ya da geçen sene gidememiştik, işte bu sene gidelim gibi bir şeyler olabilir. Ki bu söylediğim harflerdeki özellikle K harfi çok çok bariz belli. Onu söyleyeyim. K harfi bayağı belli. Özellikle K harfine odaklanın. Sizi arkadaşlar paraysa kendi cebinden, yani çoğunluk olarak söylüyorum, kendi cebindeki parayla, işte kendi inisiyatifiyle, daha önce izin alamadınız, gidemediniz, şimdi kendi inisiyatifinden size bir izin verebilir. Hani kafa izni gibi, hadi git git diyebilir. Yani sizin aslında daha önceden yapmak isteyip de yapamadığınız, önünüzün açılamadığı bir konuda bu söylediğim harfteki özellikle, ki harfler diyeyim, kişi sizin önünüzü açıyor, size izin verebilir, sizin yanınızda olabilir. Dediğim gibi sizin için bir harcama yapabilir. Tabii ki durumunuza göre değişir. Haydi bakalım arkadaşlar, niyetinizi tutun. Şöyle bir bakalım neler var neler yok. Karşılıklı bir konuşma durumunuz görünüyor. Yalnız ortada konuşulan şey arkadaşlar maddi anlamdaki ya da ev konularını ilgilendiren, çocuk konularını ilgilendiren ya da böyle maddi konuda bir konuşma. Hani böyle çok sağlık falan ya da çok hukuki bir şey değil. Ha, para getirecekse aileyle, bebekle ilgiliyse, çocukla ilgiliyse evet olabilir. Ama onun dışında çok değil. Bakın bir masa var önünüzde, dümdüz zaten görüyorsunuz. Ortada gerçekten hani böyle pahası yüksek olan bir olay var. Ve karşılıklı olarak bir konuşma var. Karşı tarafında bakın görüyorsunuz elinde bir sopa var. Eli maşalı birisi. Sizin de içinizden bir başkası çıkıyor ve normalde olduğunuzdan açıkçası farklı ve şurada üçgeniniz var zaten, değişik konuşuyorsunuz. Genellikle bu konuşmalar alacak verecek konuları vardır. Bir kişinin eli çok maşalıdır. Diğer kişi de olduğundan farklı konuşuyor olabilir. Ya da ex partnerler görüşüyordur. Birisi çok haşlamaya ama sen böyle yapmıştın, sen şöyle yapmıştın demeye çok müsaitken diğer kişi değişmemiş olmasına rağmen ben değiştim, ben artık eskisi gibi değilim diyordur. Böyle olabilir. Ya da bu bir iş görüşmesidir. Karşı taraf işte az maaş vermeye ya da biraz zorlamaya çalışıyordur. Bir tarafta arkadaşlar Olduğundan farklı, yani yapamadığı şeylere ya da insanlarla çok fazla konuşmayı sevmiyordur ama ben takım çalışmasına çok yatkın biriyim diyordur. Yani birisi biraz sinirliyken diğer kişi kendini, karakterini olduğundan farklı gösteriyordur. Aile ilişkileri iyi değildir ama aile ilişkilerimiz çok iyi der. Hani böyle bir konuşma. Bilerek örnek verdim. Uzatıyormuşum gibi görünmesin ama bilerek örnek verdim. Çünkü ortada bakın paylaşılacak bir olay var çünkü. Bakın görüyor musunuz? Olayların bir de alt tarafı var ve bir kişi kazanacak bunu. Kim kazanıyor Pınar derseniz vallahi bilemiyorum. Çünkü çok da ortada kalıyor. Yani çok böyle tam ortada. Biri anadır, biri babadır. İki kardeştir yani. Böyle bir konuşma dahi arada geçebilir. Birazcık arkadaşlar ister isteyin ister istemeyin aşk ve sevgi konuları yoğun görünüyor. Partneriniz ve sizin aranızda varsa eğer ki bir partner, güzel bir yakınlaşma olabilir. Çok fazla sizden adamın gittiğini söyleyemem. Daha çok karşı taraftan destek şeklinde bu sevgi, ilgi gelebilir. Onun haricinde hayatınıza yeni insanlar gelme ihtimali çok çok mümkün. Yeni gelen insanlar da daha çok arkadaşlar sanki size yardım etmek istiyormuş, sizin daha iyi yerlerde olmanızı, daha çok sevgi ve saygı görmeniz gerektiği için sizinle birlikteymiş gibi bir durum olabilir. Yani herkesin bir kişiyi sevme nedeni vardır. Onun da sen daha iyilerini hak ediyorsun ve ben hak ettiğin sevgiyi sana verebilirim deyip gelen birisi. Hani durduk yere hadi gel ben seni seveyim diyen biri değil. Onu söyleyeyim. Yani aşk bile biraz daha bu şekilde ya da partnerinizin size ne kadar ihtiyacı, bakın hep bir ihtiyaç durumu söz konusu sevgiyle ilgili. Genel olarak böyle yani hani aşk konuları diyelim. Hani bakın siz karşı taraftakine ah yazık sen sevgiye muhtaçsın demiyorsunuz. Dışarıdaki kişi size bu şekilde söylüyor. Aa canım benim sen sevgisiz kalmışsın. Ben sana hak ettiğin sevgiyi verebilirim. Ben seni işte hırpalamam, ben seni zorlamam gibi bir konuşma durumu var. Bu arada niyetiniz maşallah yani bayağı da hızlı bir akış gösterdi diyelim. Ne dilediyseniz, neye niyet ettiyseniz hayırlısıyla hayırlı ise kabul olsun diyelim. Benim sizler için söyleyeceklerim bu şekilde arkadaşlar. Eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, güzel yorumlarınızı, düşüncelerinizi o yorumlar kısmında benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakınız. Hoşça kalın. Bay bay.